Değerli arkadaşlarım, 2019 yılının Haziran ayında gerçekleştirdiğimiz 16. Olağan Genel Kurulumuzda yeni dönemde daha büyük, daha farklı hedeflerle yola çıkacağımızı söylemiştim. Sendikal alanda yeni bir dönemi başlatacağımızı, yeni nesil sendikacılık ilkesini hayata geçireceğimizi örnekleriyle anlatmıştım. Siz değerli üyelerimize dokunan, ailenizle birlikte yaşamınızı kolaylaştıran, toplu sözleşmeyle elde edilen hak ve özgürlükler dışında sizlerin insan onuruna yakışır bir yaşam sürmenizi amaçlayan bu anlayışımızı birer birer hayata geçirmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Size genel kurulumuzda verdiğim söz gereğince Ankara'da yaptırdığımız Büyük Anadolu Kız Öğrenci Yurdu'nu hizmete açıyoruz. Daha önce misafirhane olarak kullandığımız binamızı baştan sona yenileyerek üyelerimizin çocuklarının kullanımına sunuyoruz. Pandemi koşulları nedeniyle ikinci yarı yılda hizmete sokmayı düşündüğümüz ve en son teknolojiye göre her türlü konfora sahip olan öğrenci yurdumuz Türk Metal ailesine hayırlı uğurlu olsun. Artık Ankara'da yüksek öğrenim için bulunan kız çocuklarımız bize emanettir. Onların güven içinde eğitimini sürdürmesinin, aile ortamında huzur içinde okumasının teminatı Türk Metal'tir. Sizler de gözünüz arkada kalmadan Ankara'da okuyan kız çocuklarımızı piyasadaki özel yurtlardan, hatta devlet yurtlarından bile daha uygun, daha ekonomik koşullarda bu yurda göndereceksiniz. Bir kez daha iyi ki sendikam var, iyi ki Türk Metalliyim demenin onurunu yaşayacaksınız. Sevgi ve saygılarımla.